Bugün günlerden intikam günü. Birazdan arkadaşlar Mehmet eniştemi arayacağım. Eniştemle beraber Özcan abinize öyle bir kışkırtma yapacağız ki arkadaşlarını davet edeceğiz. Özcan abinizi ağlatacağız. Yani var ya, bu kışkırtmaların en güzeli diyebilirim size. Lütfen sonuna kadar izleyin. Videodan ayrılmayın. Alo.
Alo.
Enişte.
Efendim abla.
Ne yapıyorsun?
Hiç vallahi oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
Vallahi enişte ben de evdeyim de enişte ya sana bir işim düştü.
Heh.
Ya ben Özcan'a kışkırtma çekmek istiyorum. Bana yardım eder misin?
Ayıpsın abla. Vallahi ben de o adama kim beslerim biliyor musun?
Ya ben de ya çok gıcık oldum ya.
Abla gel ne yapalım biliyorum. Vallahi benim de canım sıkılıyor şu an.
Evet.
Gel onu bir yere çağırayım. Elini ayağını bağlayalım abla. Yumurta mumurta falan alalım. Ketçap falan alalım.
Evet. Bak çok güzel olur. Bunları yapalım.
Bağlayalım. Anladın?
Arkadaşları falan da çağır.
Sen videoya çek. Gerekirse bir arkadaşım daha alırım yanıma gelirim. Emcan'ı falan alırım gelirim yanıma. Emircan da geldi abla.
Tamam.
Hem Emircan'la söylesem var ya, Emircan da koşa koşa gelir.
Tamam.
Emircan da koşa koşa gelir yani elini ayağını bağlarız komple yumurta şey falan.
Evet.
Tamam abla, o zaman ben Özcan abi arayayım. Özcan abi gel oturacağız abi kendimize.
Tamam.
Çay falan.
Tamam.
Çay falan içelim.
Bak hiç belli ettirme ona ha.
Yok.
Sakın.
Of. Tamam abla.
Tamam.
Neredesiniz siz?
Şu an ben dışarıdayız abi.
Nereye geleyim?
Abi kapalı pazar yok mu?
Bizim bir üstte mi?
He he he, kapalı pazar var ya.
İyi tamam hadi.
Oraya geldim ararsın beni abi, orada oturup falan çekeyim falan yapıyorum.
Tamam hadi. Tamam hadi.
Hadi görüşürüz abi.
Salih. Ne yapıyorsun oğlum?
Fotoğraf çekiyorum.
Ne fotoğrafı? Öyle fotoğraf mı çekilir? Dik niye çekmiyorsun?
Vallahi çekilir yani.
Tamam ben Mehmet aramış beni. Ben bir yukarı gidip geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Hadi.
Arkadaşlar Özcan abiniz gitti. Ben de onun peşinden gideceğim.
Arkadaşlar şimdi eniştemi arkadan çekeceğiz. Polat gelmedi.
Polat korktu arkadaşlar.
Kameraman benim.
Polat korktu, kameraman Ceren.
Şimdi bak gidiyor şu an.
Arkadaşlar gidiyor şimdi, neler yapacağız ona. Ne kadar mutlu görüyor musunuz giderken?
<laughs>
Ama dönerken ağlayacak. <laughs> Abiniz gidiyor ya. Bunlar bizi nereye getirdi? Arka kamera açsana. Ceren.
Oğlum burası neresi oğlum? Bizi ne yapıyorsunuz oğlum ya? Bizi niye buraya getirdiniz oğlum? Kapalı pazarın orası. Beni niye buraya getirdiniz oğlum? Bırak! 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 Oğlum bıraksana! Ne yapıyorsunuz oğlum? Gel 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 gel, ipi getir, ipi getir, bağırma. Lan bıraksana! Bağırma. İpi getir, ipi getir. Bırak!
Dur oğlum dur. Dur oğlum ya Rabbi ya Resulallah.
Bırak! Oğlum! Bıraksana!
Alacaklar lan. Adam ne diyor?
Bıraksana. Al telefonu.
Abi bırakır mısın?
Gidin motorun orada. Abi ne yapıyorsunuz oğlum? Hoş geldin.
Kapıyı mı yediniz?
Ben geldim Özcan abi.
Siz hepiniz Eşref Tek.
O zaman siz hepiniz Eşref Tek.
Oha Salih burada.
Evet.
Ya.
Gün intikam günü.
Salih.
Ben kimim tahmin et bakayım. Senin için geldim.
Emircan oğlum.
Beraber gireceğim.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz oğlum? Abi gözümü açar mısın?
Azrail senin.
Yok. Bağırma. Sakin ol, sakin ol.
Ha.
Abi bıraksana.
Sakin ol.
Hadi oğlum ipi getir.
Bıraksana abi.
Hiç canın acımayacak.
Bağırma.
Ya.
Sakin ol. Getir ipi.
Oğlum.
Bağla.
Oğlum.
Bağla. Sakin ol.
Bağla şunu.
Lan vuruyor. Bağla, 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 bağla.
Aa bacağım.
Kahpe.
Oğlum ellerim acıdı.
Emoş tut.
Haydi. Haydi bağla.
<laughs> Seninle beraber bağla.
Kim kim var lan?
Hiç kimse yok.
Oğlum bu pusuyu bana...
Oğlum ikisini bağla.
Bağla. Bağla.
Bu pusuyu bana kim kurdu?
Kim götümü elledi benim? Hangi şeref?
Bekle. Tamam bekle. Haydi. Haydi abi dur orada çıkma.
Sana gelsin. Arabadan inmem diyor.
Abi bizi Kocaeli gündeme atmasınlar.
Niye bırakıyorsun abici?
Bir şey diyeceğim. Ya bizi Kocaeli gündeme atarlarsa yukarıdan çekeyim.
Bağla Özcan abi.
Oha!
Adam daha yeni görüyor beni.
Tamam oğlum tamam bitti yeter. Ah!
Bekle.
Ah! Ah!
Bekle.
Oğlum direkle beraber
Elim elim.
Tamam.
Tamam bir dakika. Ulan Allah sizin ceza.
Sen var ya bu ipten asla kurtulamazsın.
Ya şunu aç ya. Oğlum bir dakika.
Bekle. Ya haber Özcan.
Abi. Salih bana pusu kurdu.
Ya. Yere baksana elin ne?
Bu adamlarla bana pusu mu kurdu?
Evet.
Ne ara ayarladın ya?
Evet.
Yok el olmadı. El olmadı bekle.
Hesaplaşacağız.
Bekle el olmadı.
Azrail senin. <laughs>
Şunu bir bağla. Şunu sen alsana bir elinden.
Ay sabırsızlıkla bekliyorum.
Elinden al onu.
Ya abi yeter diyorum, bıraksın
Mehmet gel al elinden. Geç gelsin. Bekle.
Yahu yerinde dur, sen niye kıvrılıyorsun?
Hayır eli olmadı. Eli olmadı.
elim acıdı.
Tamam bekle.
Ya
Kahpe.
Bekle.
elim acıdı.
Acımadı bozma.
Sen de domal.
Dur ben. Benim ben sakin ol. Olmadı.
Geri aa!
Dur hayır abi eli olmadı. Bana bak.
Ya Emircan.
Bu bölümü var ya alacağım o.
Ne haber? Bana bak bana.
Bir dakika.
Ne haber? Canım Özcan.
Emircan, Emircan.
Özcan.
Sen de.
Hayır bak çek onu bak.
Hadi başlıyoruz.
Bir bak gel gel bak. Baksana abi.
Ya abi bıraksana.
Al Mehmet. Dur. Bırak şunu.
Şimdi ne yapacağız?
Özcan babana koy.
Mehmet al.
Şimdi ayvayı yedin Özcan.
Oğlum gözüm. Hayır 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 hayır.
Özcan gözlerini açalım mı kapalı mı istersin?
Hayır abi bak.
Abi bağırma polis.
Önce sürpriz.
Lan
Önce sürpriz Özcan.
Abi yapma.
Sürpriz gelecek.
Bekle.
bağırmayın, polis gelecek.
Bağırma. Dur dur yumurtaları getir. Topla topla topla.
Abi.
Alttakini de getir. Nerede?
Gözünü aç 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 aç.
Açalım bir.
Aç aç. Onu bağlarız.
Oğlum bu ne? Ya Mehmet Mehmet.
Bir tane verir misin? Çek.
Salih Salih Salih. Salih.
Çek.
Oğlum.
Abi ne yapıyorsun?
Oğlum canım acıyor.
Sıra sende.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır abi ne yapıyorsun? Bir dakika bir dakika.
Ben de yapmak istiyorum ya. Ben de yapmak
Abi çıkmaz çıkmaz.
Ulan sen benim Bağırma.
Çıkmaz çıkmaz. Abi bir dakika saçıma bir dakika abi bir dakika gözüme girdi.
O saçlarına,
Hadi sallama hadi hadi.
Lan.
o saçlarına bok değdi.
Emrullah. Ne?
Saçım.
Hadi oğlum hadi.
Saçlarına bok değdi.
Abi saçımı yapıyorum. Gözümü açamıyorum.
Ver bana.
Gözümü sil.
Tut bunu.
Ay gözüm yandı gözüm yandı.
Tut bunu. Tut bunu.
Tamam ulan.
Gözüm. Oğlum o ne? Bir dakika gözüm yanıyor gözüm yanıyor.
Ay, onun seni yıkansın.
Gözüm.
Hayır! Hayır!
Ne? O ne oğlum? O ne oğlum?
Gitsene oğlum. Salak mısın?
O ne oğlum? Abi bak saçımdan çıkmaya... Ya abi hayır hayır. Hayır Mehmet. Abi siz ne yapıyorsunuz oğlum? Emrecan.
<laughs> Ay yaptı, döktü.
Hayır.
Gel abi.
Abi onu çıkartırız. Salih onu bak saçım.
Döktü saçından.
Ya Mehmet saçından çık. Saçından çıkmaz. Oğlum bak öleceğim. Abi saçından çıkmaz. Saçından yerinde. Abi.
Hep eşin yapmadı abi.
Abi yapma abi. Ya bak abi Mehmet şunu söyleyeyim, saçından çıkmazsa bak kötü olur bak. Ciddi söylüyorum. Bak saçından çıkmazsa bak sıkarım. Bak sıkarım ortalığı. Abicim saçından. Abicim bak. Saçından çıkmaz o. Abi bak. Mehmet oğlum saçıma döktü bak. Su getirin abi bak saçım.
Vallahi. Allah çarpsın yok.
Yapma olmaz.
Şey yapmadım abi. Vallahi bir şey yapmadım.
Abi döktü başıma ya.
Dökme vallahi gelmiyor.
Ya oğlum sen söyleyeceksin lan. Size ben olurum. Gözüme kaçtı gözüm. Abicim. Salih gözüm yanıyor. Kör oldum gözüm yanıyor. Ya. Yeter lan.
Oğlum sokak lambası düşecek.
Ah.
Bana bir şey yapma abi, sen oralara gitsen oralara git.
Amına koydum lan. Gözüm yanıyor. Gözüm yanıyor. Abi onu dökmeyecektiniz ya.
Ya yok kafana dökmedik abi vallahi. Emcan diyordu kafana şey yapak da.
Ya kapat.